AKP'ye üniversiteler bizimdir, defol demektir. 2011 Türkiye'sinde üniversitelerde özgür düşünce meşru değildir. Sermaye gibi tekelleştirilmektedir. Biz CHP'li devrimci gençler olarak diyoruz ki, zulmün olduğu her yerde isyan da meşrudur. Mesele esir düşmekte değil, teslim olmamakta bütün mesele. Sizlere hazırladığımız Sahanda AKP İsimli Sokak tiyatrosu sunuyoruz. İyi seyirler.
Oyunumuzun adı Sahanda AKP'ydi. Ama sahamızı kaldırırlar arkadaşlar. Baskılara yılmayacağız ve oyunumuza devam edeceğiz. Oyunumuz Cumhuriyet'in her kurumuyla birlikte üniversitelerinin de değeri kaybettirildiği bu son dönemde geçmektedir. Oyunumuzda türlü zorluklar içerisinde hazırlandıkları ve sorular kendilerine servis edilmediği için emekleriyle kazanan iki öğrencimizin kayıt bürosundaki yaşadıklarıyla başlamaktadır.
İyi günler. Ben kayıt için gelmiştim de acaba ne gibi belgelere gerek var?
Ailenizin mal varlığı, AKP kimlik kartı ve bunlarla beraber polise direnme ve yumurta atma gibi aşamalardan geçmeniz gerekir.
Mal varlığı mı?
Evet, mal varlığı. Babanızın mesleği nedir?
Babam çiftçi. Efendim bizim köyde bir kerpiçemiz var. İki dönüm tarlamız var. Bir traktörümüz var. O kadar çiftçi maaşının ne alabileceği? Almamız lazım.
Kardeşim merhaba.
Musa.
Musa ben Özgür. Nereden geliyor Musa?
Ben Çorum'dan geliyorum.
Kaç kardeşsiniz Musa?
Yedi kardeşlik.
Aa, iyi okumuşsun ama. Ne istiyorlarmış Musa?
Ya mal varlığı falan dediler.
Yapılan hesaplamalara göre ailenizin mal varlığı 10.000 TL etmektedir. Bu durumda 10.000 TL'nin yarısını kurumumuza borç yapmak durumundasınız.
Eğitim en temel hakkımızdır. Herkes parasız ve eşit eğitim alma hakkına sahip değil mi?
Öğrencilerimizin zorluklarla geldikleri üniversite hayatı daha başlamadan mali sıkıntıya dönüşmüştür. Giderek sermayenin eline geçen eğitim düzeni paran kadar okursun anlayışını meşru kılmıştır. Herkes parasız Ve eşit eğitim alma hakkına sahiptir. Anayasamızın 42. maddesine göre kimse eğitim hakkından yoksun bırakılamaz. Taraf olduğumuz anlaşmalarda parasız eğitimi ve fırsat eşitliğini güvence altına almaktadır.
Senin partimize üyeliğin var mı?
Hayır yok.
Ne istiyorlarmış? Ne diyorlar?
Ya oğlum parti marti bir şey diyorlar ya, kafamı karıştırdılar iyice.
Hangi partiymiş o?
Hangi partiymiş bu?
Hangi parti olacak? AK Parti.
Hangi parti olacak? AK Parti.
AK Parti mi? Ha. AK Parti mi? Ha. Aklı karım bilemeyeceğim ama AK Parti sivil darbelerini üniversitelerde mi tamamlamak istiyormuş?
Vallahi ben bilmem, karışmam.
Zaten okusan da okumasan da fayda etmiyor. Ülkemizdeki 4 gençten biri işsiz. Başbakanımıza göre üniversite okusan da okumasan da aynı. Ama...
Partimize üyeliğin yok demiştin değil mi?
Hayır yok.
Öyleyse bu durumda sana bir kolaylık sağlayabiliriz. Yan tarafta arkadaşlar yardımcı olsunlar.
Özgür düşüncenin kaynağı olması gereken Cumhuriyet Üniversiteleri parti temsilciliğine nasıl dönüşür?
YÖK, 80 darbesinin karanlığını yansıtan kurumlardandır. Özgür düşüncenin önündeki en büyük engeldir. YÖK'ü kaldıracağı vaadiyle iktidara gelenler günümüzde onu üniversiteleri kendi gerici ideolojileri yönünde değiştirmek için bir araç olarak görmekte ve 80 darbesiyle yüzleşeceği vaadini verdikleri halde darbenin bu kurumunu ölümüne sahiplenmektedirler. YÖK, ülkedeki en büyük ucubedir ve yıkılmaya mahkumdur.
Yumurta ve ıslıklarınız nasıl?
Vallahi bizim köyde 20 tane tavuğumuz vardı ama bilemeyeceğim.
Eskiden bir top kağıt istiyorlardı. Şimdi yumurta mı istiyorlar?
O halde yat bölümüne geçelim. Yumurta atma tahtası.
Yumurta atma tahtası yat bölümündeydi arkadaşlar. Yat bölümümüzü memur arkadaşlar kaldırdığı için o bölümü gerçekleştiremeyeceğiz. Ve AKP'ye sıkıyoruz. Bu arada devam ediyor arkadaşlar. Oyunumuz devam ediyor. Arkadaşımız köylü olduğu için yumurta atmayı bilmiyor. Özgür arkadaşımız devrimci bir genç olduğu için yumurtayı tam Burhan Kuzu'nun kafasına patlatıyor. Ve şimdi polise direnme aşaması geliyor. Yumurta attığı için polislerin engeline uğrayacak insan.
Oo reisler, gelin buraya. Şunu götür.
Hayır! Hayır!
Bizi yıldıramaz! Baskılar bizi yıldıramaz! Direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Tarih bu topraklarda yüksek öngörüsüyle bir lideri hep haklı çıkardı. O lider gerçekleştirdiği Türk demokrasi devriminin koruyucusu ve kollayıcısı olarak biz gençleri görevlendirdi. Geldiğimiz noktada gerici düşüncenin karşısında onun devrimlerini korkusuz savunan Türkiye Cumhuriyeti gençliğidir. Geçmişte de emperyalist baskılar ve gerici unsurların karşısına dikilen emperyalist altıncı filoyu denize döken denizlerce devrim bayrağını daha ileriye taşımak için çaba göstermiş fakat yine baskı ve zorbalıklarla susturulmaya çalışmıştır. Geldiğimiz noktada zaman mücadelelerinin haklarını ortaya çıkartmıştır. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi'nin devrimci gençliği olarak Türk devrim bayrağını taşımaktan onur duyuyoruz. Zaman şahidimizdir. Korkmuyoruz. Zaman yine tanıklık edecek. Zaman yine Mustafa Kemalleri, Denizleri, Mahirleri, Ulaşları, Türk gençliğini haklı çıkartacaktır. Mustafa
Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Değerli basın emekçileri, değerli partilerimiz, değerli vatandaşlar. Katılımlarınız için herkese teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.